altı Eylül iki bin yirmi bir tarihi itibariyle bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına kararlı bir şekilde tüm sınıf seviyelerinde, tüm kademelerde yüz yüze eğitime kesintisiz bir şekilde devam ettik. Ve bu süreci bugün itibariyle yeni bir evreye dönüşen bu süreci eğitimin tüm ortamlarında kesintisiz bir şekilde yüz yüze bir şekilde devam ettirmenin memnuniyeti içerisindeyiz. Biliyorsunuz bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Sağlık Bilim Kurulu'nun toplantısından sonra artık kapalı mekanlarda maske kullanım zorunluluğunun kaldırıldığını açıkladı. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak yarından itibaren okul öncesinden ilkokula, ilkokuldan ortaokula, ortaokuldan liseye kadar on sekiz milyon öğrencimizin eğitim aldığı tüm okullarda artık kapalı mekanlarda maske kullanımını hem öğrencilerimizden hem de öğretmenlerimizden kaldırmış bulunuyoruz. Bu süreç gerçekten çok zorlu bir süreç oldu. Özellikle bir buçuk yıl ara verdikten sonra yüz yüze eğitime, kararlı bir şekilde yüz yüze eğitime başlayabilmek çok ciddi bir irade gerektiriyordu. Milli Eğitim Bakanlığı olarak özellikle iki nokta üzerinde çok ısrarla durduk. Birincisi, okulların tüm toplumlarda olduğu gibi ülkemizde de ilk açılması ve son kapatılması gereken yerler olduğu gerçeği. İkincisi de artık bir buçuk yıl aradan sonra, yüz yüze eğitime verilen aradan sonra okulların açık kalmasının bir eğitim meselesi olmaktan çıkıp artık bir milli güvenlik meselesine dönüştüğüne ısrarla vurgulamamızdı. Gelinen noktada ne kadar isabetli bir karar verdiğimizi tüm toplum gördü. Bugün Cumhurbaşkanımızın açıklamaları da bunu teyit etti. Elbette bu kolay bir süreç değildi. Öncelikle şunu belirtmem gerekir. Türkiye'de eğitim sistemi yaklaşık on sekiz milyon öğrencinin bir nokta iki milyon öğretmenin yer aldığı devasa bir sistem. Dolayısıyla bu süreçte Türkiye'nin normalleşmesi okulların yüz yüze açık kalmasından geçiyordu. Yani bizim bu kararlı duruşumuz Türkiye'nin normalleşmesini hem kolaylaştırdı hem de hızlandırdı. Biraz önce de değindiğim gibi bu kolay bir süreç olmadı. Ben bakanlığımızın tüm bürokrasisine çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden illerdeki gelişmeleri birebir takip ettiler. Sınıflardaki vaka durumlarını, temaslı durumlarını birebir takip ettiler. Sağlık Bilim Kurulu'na çok teşekkür ederim. Bize sürekli bu süreç içerisinde rehberlik yaptılar. Yine bu sürecin en büyük kahramanları, eğitimin kahramanları olan sevgili öğretmenlerimiz. bir nokta iki milyon öğretmenimize Bartın'dan şükranlarımı sunmak istiyorum.
Bu süreçte okulların açık kalması için ne kadar fedakarlık gö- gösterdiklerini hep birlikte şahit olduk. Çünkü maskelerle ders anlattılar ve aşılanma oranları sadece Türkiye ortalamasının üzerinde gerçekleşmedi. Çoğu O E C D ülkesinin öğretmenlerin aşılanma oranlarının bile çok üzerinde bir aşılanma oranını Türk toplumuna örneklik olarak gösterdiler. Öğretmenlerimize ben gurur duyuyorum. Hepsine müteşekkirim. Sadece ders anlatımında fedakarlık göstermedi öğretmenlerimiz. Aynı zamanda tüm illerimizde valiliklerimizin koordinasyonuyla sürdürülen vefa çalışma gruplarında da çok büyük fedakarlık gösterdiler. Kendilerine vatandaşlarımızın yanında yer aldıkları, onların dertleriyle hemhal oldukları için çok teşekkür ederim. Tabii bir de bu sürecin başka kahramanları vardı. Karagün dostları vardı. Onlar da mesleki eğitim camiası. Onlar Covid salgınının ilk başlangıcından itibaren, Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren Covid salgınıyla mücadeleyi kolaylaştıran maskeden dezenfektana, yüz koruyucu siperlikten tek kullanımlık önlüğe, solunum cihazına, maske makinesine ve hızlı antijen kitine kadar bu süreçte mücadeleyi kolaylaştıracak tüm enstrümanları hızlı bir şekilde üretip vatandaşlarımıza ve özellikle sağlık çalışanlarına ücretsiz bir şekilde ulaştırdılar. Eğer Milli Eğitim Bakanı olarak şunu iddia edebilirim. Eğer mesleki eğitim bu süreçte aktif olarak katılmasaydı bu mücadelenin başlangıç evresi çok daha zor gerçekleşecekti. Tüm illerimizde de, Sayın Valimiz de Bartın'da aynı şeyi yaşamıştır. Tüm illerimizde valiliklerimizin, kaymakamlıklarımızın en yardımcısı bu maskelerin üretiminden dezenfektanların üretimine kadar e, her türlü üretim kapasitesini bu salgınla mücadele için kullanan mesleki eğitim okullarımız oldu ve öğrencilerimiz oldu. Ben Karagün dostu olan e, mesleki eğitim camiasındaki tüm öğretmenlerimize, tüm okul yöneticilerine ve öğrencilerimize de en içten şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bu salgınları bir daha yaşamayız. Artık unutulur gider ama tekrar farklı salgınlar veya olağanüstü koşullar olsa bile şu yedi aylık deneyimimiz şunu gösterdi. Gerekli önlemler alındığı zaman okullar toplumlardaki en güvenli kurumlardır, en güvenli ortamlardır. Çünkü okullar sadece eğitimin yapıldığı değil, eğitimin ötesinde kişisel gelişimlerin, psikolojik gelişimin, akran eğitiminin yapıldığı ve bir ülkenin geleceğini inşa eden gençlerin yetiştiği mekanlardır. Onun için bu mutlu anımızı artık Covid on dokuz salgını süreciyle ilgili maskeleri de çıkarttığımız yarından itibaren e, bu süreci bu şekilde başarılı bir şekilde e, tamamladığımızı tüm toplumumuza ifade etmekten büyük mutluluk duyuyorum. Tabii bu süreçte Valilerimiz, kaymakamlarımız, mülki idare amirlerimiz bizim en önemli illerdeki, ilçelerdeki paydaşlarımızdı. Kendilerine de minnettarız. Tüm Sayın Valimize de Bartın'da ve tüm kaymakamlarımıza süreçteki desteklerinden dolayı, katkılarından dolayı en içten şükranlarımı sunuyorum. Değerli basın mensupları, bugün Bartın'dayız. Bildiğiniz gibi tüm çalışma arkadaşlarımızla il il, ilçe ilçe ülkemizin tüm noktalarını gezmeye çalışıyoruz. Geçen hafta İstanbul'da, Bolu'da, Gaziantep'te, Kilis'teydik. Bugün de Bartın'dayız. İnşallah yarın Karabük'teyiz. Perşembe günü de Kırıkkale'de olacağız. Amacımız eğitimle ilgili her ilin, ilçenin resmini yerinde çıkartabilmek ve yapılabilecek iyileştirmeleri hep birlikte, tüm paydaşlarımızla birlikte, valimiz, milletvekilimiz, belediye başkanlarımız, il milli eğitim müdürümüz, ilçe milli eğitim müdürlerimizle birlikte değerlendirebilmek ve hızlı bir şekilde karar alarak aktif hale getirebilmek. İşte bugün e, benim sevdiğim şehirlerden bir tanesi olan uzun yıllar Zonguldak'ta e, Kahramanmaraş Üniversitesi'nde görev yaparken en sık ziyaret ettiğim bir il olan Bartın'da e, bu vesileyle e, ziyaret etmiş oluyoruz. Bugün birazdan il değerlendirme toplantısını yapacağız. İl değerlendirme toplantısında Bartın'ın eğitimde gelmiş olduğu noktayı ayrıntılı bir şekilde değerlendireceğiz. Ve eğitimin Bartın'da kalitesini daha fazla yukarı taşımak için özellikle diğer illerdeki akranlarıyla buradaki çocuklarımızın rekabet gücünü, kazanımlarını, becerilerini daha üst seviyelere taşıyabilmek için neler yapabiliriz, hangi yatırımları yapabiliriz, bunları hep birlikte değerlendirme imkanımız olacak. Ve inşallah ondan sonra da sizlerle bir araya gelip almış olduğumuz kararları sizlerle paylaşacağız. Ben Sayın Valimize Bartın ilindeki eğitimin kalitesinin artmasına sağlamış olduğu destekler ve koordinasyon için çok teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilimizle Ankara'da sürekli beraberiz. Bartın'ın eğitim sorunlarını ve yapılacak şeyleri sürekli istişare ediyoruz. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum tüm desteklerinden dolayı. Buradaki Bartın'daki tüm paydaşlarımıza çok teşekkür ederim. Belediye başkanımıza, rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Camiası'nın özellikle bilim sanat merkezlerindeki gerçekleştirdiği projelere aktif olarak destek verdikleri için inşallah üniversiteyle buradaki Bartın'daki işbirliği kapasitesini çok daha iyi noktalara taşıyacağız. Bu süreçleri başarılı bir şekilde koordine eden İl Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ederim. İlçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.